Evet arkadaşlar. Şimdi e, A M D yeni küp çözme çalışmalarına devam ettiriyoruz. Gördüğünüz gibi bir on iki gen, bir de küpümüz var.
Beş.
Beşgenimiz beş, yani beş, on iki yüzlü.
Yani ben ne yapacağım? On iki yüz işte.
Şimdi e, şu anda ikisi de çözüldü. Önce ben bunu bozacağım. Ondan sonra bunu Ahmet yapıncaya kadar bunu bozacağım. Sonra ardından hiç durmadan buna geçecek, buna yapacak. Şimdi başlayalım. Ahmet sen de, ben bunu bozarken sen de bunu karıştır. Beraber şey yapalım. Evet, başladık karıştırmaya.
Baba ben ne yapacağım?
Sen de bize bak oğlum. Sen çekim yap oradan.
Tamam, çekim yapıyordum.
Dokunmuyorsun ama sadece çekiyor, videoyu çekiyorsun.
Ahmet devam ediyor. Baba da devam ediyor. İkiniz de bozuyor küpü. Bozuyor küpü ikisi. Baba, o da iyi misin?
İyiyim babam. Sen nasılsın? Sen iyi misin?
Ahmet, sen de orada iyi misin?
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Evet, yeterince karıştırdım herhalde. Hemen hemen hiç yan yana değil, renk bırakmamaya çalıştım. İyi, hazır.
Ben de.
Oynamıyorsun kamerayla Burak. Hadi hazır. Başlıyoruz. Sen onu bitirinceye kadar ben bunu karıştırmaya devam edeceğim. Evet.
Başladım.
Süre tutmuyoruz. Bakalım ne kadar videonun boyutundan belli olur herhalde. Şimdi karıştırması bile zor lan.
Evet. Baba,
Evet babam.
bu tripod nasıl? Bizim teleskop gibi.
Evet. Teleskop gibi babam.
O zaman teleskoptan bakayım.
Tamam. Şey yapma, oynama ama.
Tamam.
Oynarsan boşuna gider uğraşlarımız. Evet.
Ahmet bitiriyor, baba da bitiriyor.
Gördüğünüz gibi hemen hemen bütün renkleri karıştırdım. Evet, Ahmet de bir taraftan yapmaya devam ediyor.
Baba, buradan bitiriyor musunuz?
Hı hı. Daha bitirmiyoruz. Daha devam edeceğiz onu.
Tamam babacığım. Baba bu tripod bizim teleskop gibi.
Evet.
Evet, ben teleskoptan bak, konuş bir.
Konuşuyorum oğlum. Şu anda güzel görünüyor mu benim küpüm oradan?
Görünmüyor.
Şimdi
Görünüyor, görünüyor.
iyi, tamam.
Güzel.
Güzelce ne karıştırdım. Şimdi Ahmet'i bekliyorum. Bu taraftan da karıştırmaya devam ediyorum tabii ki. Oynamayalım lütfen kamerayla. Bir tane bile yan yana kalmasın diye döndüre döndüre uğraşıyorum.
Baba, Ahmet neye ne getirdi? Küpleriyle mi?
Kamerada Burak, küp çözücü Ahmet, karıştırıcı baba.
Baba mı?
Hı, yani ben.
Ahmet, Burak.
Hı, Burak kameraman.
Bitti.
Bitti. Şunu hemen buna başlıyorsun. Evet. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Bunu bitirdi gördüğünüz gibi.
Baba. Ben de ki.
Şimdi sıra öbürkünde. Evet, başladı. Sen de geç şuraya, şunu çöz bakayım. Geç.
Tamam.
Geç. Hadi ben karıştırıyorum. Al çöz bunu sen de. Otur şuraya.
Oturdum bakalım.
Evet.
Nereden çözeceğiz? Heh, böyle çözüyoruz. İlk arkadaşlar yaptığımız.
Evet. Bir daha karıştır, bir daha çöz hadi onu. Hadi.
Sonra arkadaşlar bak ben nasıl yapıyorum arkadaşlar.
Hadi Ahmet, sen işine bak.
Tamam. Şöyle karıştırdım. Böyle oldu işte.
Şimdi de düzelt bakalım düzeltebileceğini.
Voila. Sonra da yapalım. Şöyle yapalım. İşte sandığınız bu.
Vallahi yok. Devam edin siz. Geliyorum ben.
Baba ne oldu? Dede! Ahmet dede.
Burak dur dur.
Dayı hoş geldin.
Sen küpünü yap küpünü.
Ne yaptın işte?
Ahmet.
Çocuklar orada.
Ben bozdum bak. İşte.
İyi şimdi geç oraya yap.
Ahmet ben soldan. Baba. Sen oradan bana bak. Sen de küpü yap.
Tamam oğlum, hadi sen işine bak. Ne diyorsun sen?
İşte çekim yapıyoruz. Ahmet'in küpü bitirmesi lazım.
Ne çekimi yapıyorsun sen?
İşte Ahmet sen bunu bitirdi. Bitir.
Arkadaşlar bu video birazcık karışık oldu. İçinde küp yapmak kadar her şey de var.
Arkadaşlar Ahmet küpü bitiriyor. Sonra bitirecek, bitirecek. Bitiriyor. Bizim kötü küpü yaptığınız olsa işte bizim küpümüz. Bozuk küpümüz. Ahmet şuna baksana bir.
Burak tamam gördüler, hadi hadi çek çek küpü çek.
Çekeyim mi? Tamam.
Sakın dokunma.
Neden? Çek dedim.
Burak videoyu durdurursun.
Video durdurdum mu?
Arkadaşlar özür, özür dilerim, bu Burak her yeri karıştırıyor. Kaldığımız yerden devam ediyorum.
Arkadaşlar ben yaramazlık yapıyorum. İşte bu bozuk küpler. Ama Ahmet'in bozuk küpü oldu sar. İşte benim küpüm. İşte bu benim küpüm. Eh, mavi diyorsun. Neyse yapayım bari.
Hadi yap o zaman.
Baba Baba sen al bunu yap.
Evet.
Ben de sudan bakayım.
Tamam bak oradan. Buraya Ahmet'e bakıyorum. Ahmet durum nasıl?
İyi.
Hı, hadi bakalım devam et.
Baba.
Tamam sen durun ben şey Şeref dedenle oturacağım dışarıda. Al sen kameramanla çekim yap ama oynamadan. Tamam mı?
Tamam.
Az daha videoyu durduruyordu.
İşte benim küpüm. Bozuk küpü. Her yere bak. Bozuk bozuk. İşte arkadaşlar. Vay, işte. İşte bu benim bozuk küpüm. Baksana Ahmetciğim. Ahmetciğim.
Ne?
Bu bozuk küp mü? Bu bozuk küp mü Ahmet?
He he. Bozuk küp. Ha, ha, ha.
E surası bozuk mu?
Burak. Bozuk küp bozuk küptür.
E sunu şuraya koyayım da.
İyi, bu küp bitince yaparım.
İşte
Hatta videodan sonra yaparım ben.
Ahmet küpü bitirecek. Sonra bu, bu, bu bozuk küpü devam ediyoruz arkadaşlar.
Sen de sunuculuk yap.
Ben gördüğüm gibi bak, bu bozuk küp. İşte.
Sen de otur yap. Bittiği zaman da kameraya göster.
İşte bak küpüm benim. Canımlı küpüm. Ben sürekli bozuyorum küpümü.
Burak.
Olsun. Ben küpümü sürekli bozuyorum.
Ama yap şimdi de. Zaten yap yaptığın da pek doğru değil.
Sonra benim bozuk küpüm yeniden arkadaşlar görüyor. Wow. İşte benim bozuk küpüm. Sorularını da yapayım. Heh. Şimdi benim şimdi benim bozuk küpüm bak. Nasıl? Beğendiniz mi?
Ama yaparsan daha çok beğenirler.
Ama beğenmedik. Beğendiler, beğendiler.
Ey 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 ey. Burak lütfen ama artık. Video bozuluyor bak.
Ha, bir de bozuluyor mu?
Evet, sen koy o küpü oraya.
Tamam.
Video zaten karışık kuruşuk bir şey oldu. Ne o? Bunun ne videosu olduğu belli değil.
Evet Ahmetciğim. Ahmet gülmesene be.
<laughs>
Ahmet.
Tamam tamam.
Gülme be.
Tamam tamam hadi hadi. Zaten küp az sonra bitecek.
Az sonra dediğim tabii bir beş dakika olur. Bu birazcık uzun ama güzel. Burak trup trip trip tripod şeyini oynama.
Tamam.
Heh, bakın ilk altı renk tamam. Şimdi sıra burada. Hadi. Tamam. Ayağına şöyle. Bunu da kaldır şöyle koy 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 koy. Bunu şöyle.
Sonra buraya koyalım. Tamam. Şimdi yastık çekelim.
Burak ya bak düşürürsün.
Bak.
Burak çek onu, düşüreceksin batak.
Bir bot mu?
He, tripod tripod. Tri her neyse.
Baba işte benim tripodum. Tripod.
Tripod. Video videodan başka her, her şeye benziyor.
Bir şey olmaz ya. Sesini hallederiz onun.
Ama güzel oldu.
Baba küpü bitirsene be.
Ha, o bitir. Evet bitirmiş olmuş oğlum. Çok az kalmış.
Ama bak sen küpü bitir.
Ben onu şimdi ben başına geçersem bitiremem oğlum.
Baba bitirirsin, bitirirsin. Al al. Bitir.
Bitiremem oğlum.
Bitirirsin. Hadi babacığım bitir.
Tamam. Tamam.
Geç.
Bitiremem oğlum. Sen de abinin şeyine şey yap. Ay, çek bitirdikten sonra götür göster Ahmet.
Baba bitirsin, bitirsin.
Tamam mı? Ondan sonra videoyu durduralım.
Elim benim elim.
Tamam.
Elim.
Aa, bak böyle yapma ama. Böyle yaparsanız uğraşırız oğlum.
Tamam. Tamam öyle yapmayacağım.
Bence video böyle iyi.
Ahmet bu kez bitiriyor. Sonra arkada sandalye. Sandalye. Sonra alkışlar diyoruz.
Bitti. Arkadaşlar bitirdim.
Ee, çekeyim mi?
Burak birazcık daha bir şeyleri karıştırmadan videoyu bitiriyor. Hoşça kalın.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.